Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine alışveriş videosu ile karşınızdayım. Yine Bim'den. Bu zincir marketlerde gerçekten çok güzel indirimler oluyor ve bazı mağazalarda çok pahalıya aldığımız ürünleri ve kaliteli olan ürünleri burada daha kolay ve hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Ben de bu uzun zamandır istediğim küçük boy tencerelerimi, 14 santimlik bu bakın. Bu sahanda 16 santimlik. Yemeklerim arttığında veya çok az 2 kişilik falan çorba bir şey yapmak istediğimde böyle bir şeye çok ihtiyacım vardı. Göstereyim size şöyle tencerelerimin boyutları aslında çok büyük değil ama genelde bu boylarda şu şekilde minik tencerelere de ihtiyacım vardı. Şöyle göstereyim. Ve böyle küçük bir tavaya ihtiyacım vardı. Şimdi çocuk okula gittiği zaman, eşim işe gittiği zaman tek başına kahvaltı yapıyorum. Bu da 14 santimlikmiş. Chef's marka. Biliyorsunuz Bim'de sık sık bu markadan bıçak, tava tarzı şeyler geliyor. Çok şık bence. Çok güzel. Sapı delikli değil. Ama güzel. Şimdi bunu açalım. Mehmetciğim sen tutar mısın? Yine. Tripod titretmeyelim. Şimdi bunu açalım. Bunları da göstereyim size. Yalnız ondan öncesinde şunu, bunun üzerindekini. Şimdi şu granit efektli sahan. Türk malı Bim için üretilmiş özel olarak. Güzel yani, bu gayet sağlıklı gözüküyor. Şimdi de şunu açalım. Tencerelerimizi. Bu sahan ya minnacık ya, çok güzel. Gerçekten çok şık. Benim diğer Korkmaz'dan ve şeyden aldığım tencerelerime çok benziyor. O yüzden hem onlarla takım olacak hem de çok şık. Tek sıkıntısı bu tarz tencerelerin elinizle böyle tutmanız çok zor oluyor arkadaşlar ama bezle artık şık ya. Kalan yemeğinizi boşaltıp ısıtmak için ideal. Bu sahan 16 santimlik ve yine Türk malı, yerli üretim. Yani 14 santimlik biraz daha yüksek. Bence aynı çoklukta yemek alıyordur içine ama 304 kalite paslanmaz çelikten üretilmiş. 3 katlı termal dağılım özellikli indüksiyon tabanla üretilmiş. Zaten Türk malı. Güzel yani, çok kaliteli, ben beğeniyorum. BİM'e gelen ürünler genelde kaliteli. Bence çeyizinize de evlenecek olanlar varsa bu tarz ürünlerden alın. Bunlar da fiyatı düşmüş. Daha önce böyle 60-70 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben yine 30 lira civarında aldım. 30-35 lira civarında aldım tanesini. Yine çok güzeldi. Ha şöyle. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Bu tarz ve farklı bir tarzda videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle bu tarz ucuz alışverişlerimi de paylaşmak istiyorum. Güzel, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.